Gece yarılarına saklar çaresizliğini. Bir şişe rakıyla bastırmaya, unutmaya, ertelemeye çalışır. Avutmaya çalışır kendini. Kadınlar da sever. Her gün biraz daha eritir onu. Sana bir başkasının dokunma ihtimali. Düşüncesi bile ruhunu daraltır. Bir sigara yakar boşalmasın diye gözleri. Dişlerini sıkar, yumruğunu sıkar. Koşup sarılmak ister sana. Saçlarının kokusunu içine çekip dudaklarını yapıştırmak alnına. Belki milyon kez geçmiştir kapının önünden. Yüreği ağzında bir şekilde bağırmak istemiştir. Sana olan aşkını, sevdasını dünya alem bilsin istemiştir. Yalnız kadınlar da korkar be adam. Kadınlar da korkar.